Arkadaşlar çiçeklere bakıyor Ceylasu. Çok beğendi renklerini. Mor ve sarıyı çok seviyoruz değil mi?
Aa!
Aha orada bak arı var. Bak arı.
Ayı ne yapıyorsun?
Arı ne yapıyorsun? Aa, çiçeğin içinden bal topluyor. Gördün mü? Bak o çiçekten o çiçeğe uçtu. İçinden bal topluyor. Bak, bak, bak ayağında da bal var. Bak bak. O oraya koymuş, gördün mü? Evet.
Çıkıyor mu?
Evet, arı bak çiçekler çiçekten çiçeğe geziyor. Balını ayağını oraya koymuş, gördün mü? Bak ağzının orada da var. Gel bak gel. Ceyloş bak.
Geliyorum.
Evet.
Ama çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok bak. Heh. Arı, arılar tabii sokabilir.
Aa, yavaş yavaş.
Çok yaklaşmamak gerekiyor. Ben biraz buraya çektim.
Yağdı.
Burada. Bak orada. Uçtu uçtu uçtu. Şu, şu arının. Gördün mü?
Su bu.
Evet, o sarı çiçekten de bal alıyor. Bak bütün çiçekten çiçeğe geziyor. Bütün onların ballarını topluyor. Ay gördün mü? Evet. Arı çiçekten çiçeğe bal topluyor. Çok güzel. Renklerine bak. Morla sarı ne kadar yakışmış.
Oturabilir miyim anne şu an?
Hayır. Biraz şöyle yapalım. Geçebilirsin buraya. Buraya gel. Heh. Bak. Arıyı takip ediyoruz arkadaşlar.
Aa,
Arı neler yapıyor gördünüz mü?
bu ne?
Bak, aa, birkaç tane de arı var burada. Gel Ceylasu. Arıları rahatsız etmeyelim daha fazla, yoksa bizi sokabilirler. Bir şey olabilir. Bunlar çiçeklerden bal toplamaya devam ediyorlar. Gördün mü? Arkadaşlar bir de gel şuradan bakalım.
Anne yer arıyor.
Aa, bak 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 burada da kaç tane bal. Bütün her yere. Bak arılar.
Şimancı.
Evet. Her yerde arı. Arılar. Bal topla, biz kaçalım. Arılar sokabilir çünkü. Çok onları rahatsız etmemeliyiz. Onları rahatsız etmemeliyiz. Aa, orada kim var? Anneanne.